Ve muhalefetin gündemi bu hafta yoğun. Cumhuriyet Halk Partisi haftaya Merkez Yürütme Kurulu toplantısıyla başlıyor. Pazar günü ise Saadet Partisi ev sahipliğinde Altılı Masa'nın ilk tur son toplantısı yapılacak. Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu başkanlığındaki MYK'nın gündemini Ankara'dan Ertuğrul Tunç aktaracak. Ertuğrul.
Saatler 14'ü gösterdiğinde başlayacak kritik toplantı Gizem, sen de söyledin. Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu başkanlık edecek ve masada pek çok konu var. Bunların başında tabii ki ekonomi geliyor. Öncelikli olarak hatırlayacaksınız, geride kalan hafta Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu kur korumalı mevduat sistemine yönelik bir eleştiride bulunmuştu. Bunu bir intihar bombası olarak nitelendirmişti. Ona yanıt geldi bugün Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'den ve Nebati demişti ki haksız eleştirileri nedeniyle bu kişilerin iyi niyetlerinden şüphe ediyorum demişti. İşte bu açıklama sonrası bir cevap gelecek mi? Bunu saatler 15.30'u gösterdiğinde CHP sözcüsü Faik Öztrak'ın açıklamasıyla birlikte göreceğiz. Tabii ki öncelikle gündem maddesi ekonomi dedik ancak tek konu bu değil. Enflasyon da yine masada olacak. Hatırlayacaksınız %80'lere dayanmış durumda. Cumhuriyet Halk Partisi ekonominin mevcut durumunu ve seyrini de masaya yatıracak. Bununla birlikte 18 liraya dayanan dolar kuru ve 18 lira 50 kuruşa kadar gelen avro kuru da ele alınacak. Bunu baskılamak için ne tür adımlar atıldığı, Merkez Bankası'nın hamleleri tartışılacak ve bununla ilgili de bir açıklama yapabileceğimizi söyleyelim toplantı sonrasında. Tabii ki dış politikada masada olan önemli gündem maddelerinden bir tanesi. Yine hatırlayacaksınız, Suriye'de bir provokasyona imza atılmıştı. Tehlikeli bir provokasyon. İşte bunun etkileri, aynı zamanda olası bir Suriye operasyonunun Türkiye'ye yönelik etkileri de ana muhalefetin bugünkü gündem başlıkları arasında yer alıyor. Bu kadarla sınırlı değil dış politika. Aynı zamanda da Rusya-Ukrayna savaşı ve Türkiye'nin arabuluculuğuyla çözülen tahıl koridoru mevzusu da yine ana muhalefetin masasında olacak. Bu hafta genel başkan yardımcılarının kendi alanlarında bir sunum yapacağını da belirtmekte fayda var. Ancak sadece bu kadarla sınırlı değil ve tabii ki altılı masanın da gündemi aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugünkü MYK gündemini belirliyor olacak. İlk turu Saadet Partisi ev sahipliğinde 21 Ağustos Pazar günü sona erecek altılı masa toplantısı. Ancak en kritik toplantı olacak altılı masa için bu. Çünkü söz konusu toplantıda Cumhurbaşkanı adaylığı meselesinin ele alınması bekleniyor. Bu kez güçlendirilmiş parlamenter sistemin yol haritası değil, Cumhurbaşkanı adayı ve isim konuşulması bekleniyor. Açıklamaysa beklenmiyor. Eylül ya da Ekim aylarında ortak bir deklarasyonla açılacak. Ancak sadece kritik olma nedeni bu değil son toplantının. Saadet Partisi lideri Karamollaoğlu Bursa'da bir açıklama yapmıştı ve dedi ki koalisyon diye bir şey yok aslında. Altılı Masa'nın eskiden olduğu gibi büyük bir önemi kalmadı. İşte bu açıklamada masaya yatırılacak ve de ne anlama geliyor? İçeride bir çatlak mı var? Bu tip konular ele alınacak. Dışarıya nasıl bir görünüm sunulacak. Bunları da Cumhuriyet Halk Partisi'nin tartışacağını söyleyelim. Altılı Masa görüşmesinin de bazı ayrıntıları var. Onları da aktarmakta fayda var. Cumhurbaşkanlığı adaylığı ile ilgili bir görüşme olacağını belirtmiştik kulis bilgilerine göre. Partiler yetkili kurullarında ele alınan bilgileri paylaşacak. Her parti kendi adayını mı çıkaracak yoksa ortak bir aday toplanılacak? İşte bu konu ilk kez masaya yatırılacak detaylı bir şekilde. Sonrasındaysa toplantılara bir 45 gün ara verilmesi bekleniyor ikinci tur öncesinde. Bunun gerekçesi ise toplanıyorlar ancak hiçbir karar almıyorlar eleştirisini bertaraf etmek olarak gösteriliyor. Liderler bu toplantıda aynı zamanda da propaganda sürecini konuşacaklar. Eğer tek bir aday olursa o tek adayla nasıl bir seçim politikası yürütüleceği ve illere nasıl ziyaretler yapılacağı, bu il ziyaretlerinde de 6 partinin ya da eğer koalisyon dağılacaksa hangi partilerin adayla birlikte yol alacağı görüşülecek. Ortak bir cumhurbaşkanı adayı belirlenmesi durumundaysa adayın yapacağı ziyaretleri diğer partilerin genel başkan yardımcılarının da katılacağını söylemekte fayda var. İşte Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugünkü yoğun gündemi bu şekildeydi Gizem.